Adam altta, dikkat et. Hacı. Ha. Pompalısı var. Düş artık. Bıçaklıyorum. Buydu değil mi?
Gel.
Afiyet olsun. Karşımda adam. Yedi biraz. Pinkliyor. Yat yere. Arabik.
Yok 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 lan, ne halden anladım.
Bunlar dört kişi. Sıkıntı. Gelin bakayım.
Hadi oradan kaçabiliyorsan kaç.
Bu internet niye sıkıntı yapıyor?
Tamam.
Thank you.
Arkamdalar.
Ben çatıya indim.
Tamam.
Help!
Ya sikim böyle oyun.
Tamam. Bir ikisi çatıya indi.
Helal lan.
Yuh yuh.
Help!
Ya hayır ya.
Yapma be.
Tut tut tut.
Duvar arkası vurdu beni ya. Abi çok saçma vurdu ya.
Kaçacağım ben.
Thanks. I'm recalling a teammate.
Bekle de şey yetişmem.
Please recall me.
Hadi baboli.
Thanks.
Allah!
Alırsın sen onları Morsap.
Awesome. Awesome.
Güzel.
Awesome.
Abi!
Helal olsun lan.
Abi ne yaptım ben? <laughs> P doksan adamlar full artı full. Abi
Kaçıyor bir tanesi. Matos'la arkasındayım. Burada bir ses var. Altımda. Ne yapıyorsun kardeş? Arabaya bin hadi. Bindi. Sür bakalım. Ne yapıyorsun kardeş?
Abi on saniye bekle, ondan sonra öldür.
Düşmedi.
It is showtime.
on saniye beklersen şey oluyor. Görev adam yapmış oluyor.
Bu oyun benimle dalga
Adam
arka kule dolu.
geçiyor.
önümde. Tamam.
Baba U M P var.
Bu kulede adam var, beni kovalıyor.
Allah Allah.
Bitirmeseydi iyiydi. Nerede o?
Hiç ya.
Adam biri yine burada. Ben de bu. Sıkıntı yok.
Awesome.
Ses var. Dikkat edin.
Marked a location.
Yeni geldi, yeni geldi. Ay yuka şeyden geldi, sudan geldi ya.
Yetişemedim. Çok geç kaldık. Ah ah.
Peki açılmış.
Alın malzemeleri.
Awesome.
Ben öyle bir yere indim ki buradan bunların içinden geçeceğim.
Gidelim abi buradan.
İndiğim yere bir bakın.
Satıyor iniyor.
Üstte bomba var, dikkat edin.
Awesome. Awesome.
Nerede adam?
Hadi lan oradan.
Ha, bıçaklıyor muydum? Adamlar burada. Bura karışık. Güzel.
Awesome. Awesome.
Güzel.
Toros orada, gelin oynayalım.
Öldük be. Nereye gidiyorsun?
Alper abi.
Oo. İnce yedi. O karşı hangarda da vardı bir tane.
Help!
Evet.
Canı yok, canı yok.
Tamam, düştü.
Marked a location.
Bir tane daha var.
Bana.
Marked a location.
Evet, sakin ol.
Awesome.
Paşa.
Aldınız mı?
Awesome.
Ha almış, golden almış.
Abi. Sakin ol.
Al.
Burası dolu bak. Karışık. Çok ayrılmayın.
Kaçıyor lan.
Duracağım burada. Bir baygın. Alta gelecek onlar. Öyle öyle öyle. Tamam. Biri merdivende çıkıyor. Canı yok. Elinize sağlık. Devam devam haydi.
Hı, gördüm.
Adam vuruyor
Bize nereden sıkıyorlar?
ama alan.
Atla suya atla sen. Sen sudan alacağım. O yükseğe bir yere çıkmış. Victor'un biri.
Patladım.
Başka ne olacak? Bıktım bunların elinden. Geldin mi?
Bunlar nereden çıktı? Kaldırmadan falan.
Heh, gel. Bulalım şunu.
Etkinliğin yukarısından.
Etkinliğin yukarısındalar. Bu
Gördüm gördüm ha.
Yukarıda bir yerde ama.
Marked a location.
Gördüm adamı. Vuracağım.
Marked a location.
Nasıl çıkacağız biz buraya?
Hayır onda değil.
Watch out!
Buradan olmaz.
Watch out!
şöyle ufaktan ufaktan çıkak şuralardan.
Oy bir vurmuşum var ya. Adam yok yok. Adam yok et. Lan.
Nerede abi bunlar?
Watch out! Watch out!
Nerede bu ibneler ya?
Baydım onu. O sağdakini baydım.
Burada var ya. Arka tarafında.
Marked a location.
Ses var.
Marked a location.
Sesi var. Burada burada.
Burada bir yerdeler ama.
Karşıya geçelim.
Benim telefon çok kasıyor ya.
Gördüm. Yuh. Oraya da saklanmazsın. Yuh.
Ses alttan geliyordu sanki.
Bunların çıktığı yere bak ya.
Their vehicle is smoking.
Pek fazla vuramadım. Biri düştü.
Oy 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 oy.
Diğeri de Vatos'tan atladı galiba.
Çok yedi, çok yedi, çok yedi.
O da düştü. Tamam tamam siz gidin, bende Vatos var.
Allah Allah. Bir dakika Ahmet sen sür. Ben ben biraz
Orada orada çukurda çukurda.
Evet, ikisi de bayıldı.
Marked a location.
bitti bitti bitti.
İkisi de bayıldı. İkisi de. İkisi de bayılmıştı.
Bu Vatos'tan atladı, öyle öldü, canı yoktu.
Aynen.
Bir M dört alayım ya. Groza'yla olmayacak değil mi? Lan niye bırakıyorum Vatos?
Gördüm ama dürbünüm yok.
Watch out!
Yatacağım.
Watch out!
Bekle.
Aldım Vatos'u geçti. Ana Vatos'un şeyi yok oğlum ya.
Tamam. İkisi de baygın. Birinin adı da YouTube.
Çek abi.
Elle YouTube.
Abi direkt
Awesome.
Para.
direkt bin kafasına.
Watch out! Watch out!
Mo Dur lan.
Göremedim ki. Ha.
Gol.
Kaçıyor.
Yuh.
Evet. Şimdi ne olacak? Ne yapacaksın?
Alfa şeye bırak.
İyi ölmedi.
Help! Help! Watch out!
Abi bu bu ayak da
Watch out!
Hayır hayır hayır.
az siktir ya. Abi ben onu baygını zannediyorum. Stres aldım ben onu.
Ha, çok kötü oldu.
Allah Allah Allah.
Watch out! Watch out!
Bu nereye gider?
Ya oğlum ne?
Çakma.
Ben, ben bunu bunu öldürdüm ben.
Bak devam et. Gel.
bir S iki body'si var. Rush'la rush'la Golden. bir S iki body'si var.
Nerede? Hı.
Bayıldı bayıldı.
Geçiyorum ben.
Bak geldi.
Üst sen de alt, ben de aa, aşağı düştüm. Dikkat edin, aşağı düştüm.
Help!
Alacağım onu.
Watch out!
Bura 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 bura.
Tamam.
İşte.
Son adam.
Tek atar ki o abi.
Kim kimi yerse hadi bakayım.
Help!
Düştün.
Thank you.
Boş ver abi.
Gel bakayım. Kaçma gel. Canın yok artık. Ee, ne yapacaksın? Can basacaksın.
Vur abi bitti.
Hiç seninle uğraşamayacağım kanka.
Awesome. Awesome.